Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Şahin Oto Aksesuar üçüncü bölüm herhalde. Gel kardeş, arkadayız. Arkayı çek arkayı. Arkadaşlar yıkama da bize ait. Bir aksesuar var, iki dükkan yan yana değil mi? Arka aksesuar kardeş. Bu ne? Bunlar ne? Volkswagen falan.
Servis kılıfı.
Servis mi?
Aynen.
Okul servisi.
Yok. <laughs>
Yani bunlardan bana vereceğiniz bunlar ne? Ananı sikeyim. Bu neymiş?
Onlar senin araban olmaz.
Niye? Zaten bana hiçbir şey olmaz.
Arabada tampon yok ki o nasıl olsun.
Yok senin arabaya bu olmaz. Benim arabam anamı sikeyim. Ne biçim oldu lan?
<laughs>
Olmaz mı bu? Böyle hazır bu, bu, bu böyle ha göstermelik bu yeni mi çıktı bu? Bu hangi arabaya?
Çoğu arabaya oluyor ama bu arabaya olmaz.
Vay aman abi. Ama böyle koyacağım hususu dursun diye. Şimdi arkadaşlar benim arabaya ne yapıldı bir ay diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum ne yapıldı, bakacağım. Ben şimdi anlarım geçtiği. Arkada bufurum yok. Ya ne gülüyorsun oğlum, bu deli mi ne bu amına koyayım? Nereden bulduk böyle kameramanla biz? Bu da deli amına koyayım lan. Aa Yasin kardeşim şaka yapıyorum ben, gülüyor. Bir dakika bu, bu, bu senin yanında bu sen var ya cennetliksin.
Normali bizi bulmaz.
Orospu çocuğu bulmaz.
Normali bizi bulmaz.
La kardeş bu fur yok yalan mı söylüyorsun lan, gülüyor amına. Hani ne bu furların?
Yasin sattı seni bu buraya.
Sattım orada bir sürü var, yenisini alırım daha iyi ya. Keşke satsa. Ondan sonra arkadaşlar arkada tamponumu sökmüşler. Stoplar benim yeni zaten. Onlar İstanbul'da yapıldı. Ondan sonra iç halı döşemem yeni hazını sıkmışlar. Çamur yapmışlar. Yıkatacağım diyor. Bu ne?
Kapı çekerim bunu.
Aa bunu da yapmışlar görsene. Bunlar İstanbul'da yapıldı. Arkadaşlar Allah razı olsun. Ses sistem benimdi zaten. Bir arkadaş taktı. Ondan sonra e, halı döşemesi. Arkası top e, de, şey yapıldı buna neydi? Silikon mu ne bu ıtların adı?
Ne la?
Bunun adı ne? Buraya bunun yüzü bir bu araba siyahtı normalde.
Ne?
Pastacıda mı?
Pastacı değil öbürü.
Ne yapıldı ben bilmiyorum.
Kil kil. Kil temizliği.
Deli mi?
Seramik.
Seramik kaplama yapıldı lan İstanbul'da. Gitti geldi İstanbul'a bu araba çekicine. Bak bu da yapılmış bak bak folyo yapılmış. Halı döşeme sıfır. Altına sünger yapmışlar be ya yeni. Ana sünger yapmışlar altına baksana. Helal olsun lan. Arkadaşlar bakın ses sistemini kendim yaptırdım. Teybimi Tolga kardeşim hediye etti. Kargom aksesuar. Şimdi arka aksesuar Yasin kardeşim de ne yapacak? Bakın benim kapı döşemeleri pislikti. Nerede eskileri? Attın mı?
Attım.
Benim kapı döşemeleri komple yırtıktı, yağlıydı. Yani bunları bana şey yapan adamlar yapmamış. Çok pis gözüküyordu. Bunlar nereye?
Ön kapıda.
Hoparlör var mı? Vereceğiniz mi?
Ön kapıya.
Öyle.
Diğer tarafına.
Bak öbür tarafın. Dur. Hoparlör de vereceğiniz mi?
İleride hoparlör.
Ali bir alyanı ver bakayım.
Hoparlör var mıydı benim orada? Ha varmış. Ne bunlar?
Alyanı ver şunu sıkacağım.
Şunlar takılacak şuraya.
Bu.
Öyle mi olacak?
Aynen.
He he. Kapı ceplerin yan tarafta. Git oraya bak, yanında bak hemen. Yanında yanında.
Bunları yaptırmış Yasin arkadaşlar. Götümüz gözüküyor. Ha koyuyor. Bir de kolyemiz çıktı. Şu benimki mi?
Ya var mı? İyice lan. <laughs> Ne bakıyorsun?
Benim bu nasıl eğdi? Bunu nasıl eğdi? Becerdi. Kapı cepleri hangisi?
Yanında ya işte, görmüyor musun? Aha ya şunlar ya.
Şunlar. Arkadaşlar komple suntası çürüktü. Bunlar komple yırtıldı benim orijinali. Yasin bunları böyle yaptırmış. Şöyle mi oluyor?
He. Ama öbür taraf.
Şöyle. Öbür tarafa tamam böyle olacak.
He he.
Ondan sonra bunlar yapılıyor. Hoparlörleri kestirdi.
İçine çıkıyor mu?
Hangi?
Heh, o bu taraf.
O bir dört tarafı.
Küçük yok yapacak.
Bunlar
Arka mı?
Ya bir tane deponun şeyi kırıldı.
O buranın.
Onun içinden
nasıl olacak?
Çevir.
Öyle mi?
En küçük
Şu şeyde şu karşıdaki civatacı da var.
Böyle olacak, temiz duracak.
Aynen.
Böyle olacak.
Aynen.
Hmm. Niye böyle kareli çizgili?
Biraz B M W hastalığı da var ya sende. Biraz ona özenek dedik.
Evet. B M W E otuz görünümlü Şahin. doksan üç Şahin. Değil mi?
Aynen.
Benim benim kumaşım orijinal şeyi. E otuzun kumaşı da böyle diye arkadaşlar öyle yapıyoruz.
Tabii canım.
Bana kalsa siyah deri olsun iyi olurdu da. Şimdi gücümüz buna yetti kardeş. He? Hayaller deri döşeme, gerçekler B M W E otuz döşeme.
E sen de karar verin, B M W daha iyi olur işte. Onlar da yanların, arkaları şuranın.
Nere?
Buranın.
Bunlar da iç. Helal olsun, ondan mı düşündüm ben? Helal olsun lan. Ne iyi insanlar var ha dünyada.
Değil mi?
Ana gerçek. Ne güzel oldu bak.
Sen de daha beğenmiyorsun bir de.
Nasıl? Böyle olacak.
Sen de daha beğenme ha.
Benim dört kapı da bozuk. Dört kapı nasıl geçecek?
Onlar da elden geçecek şimdi. Yapacak Ali.
Yapar mı?
Yapar mı ne la, yapacak ya.
Helal olsun lan, adamlar folyo bile yenilemişler. Şimdi hadi ondan sonra ne yapacağız? Şimdi koltuk gidiyor mu gitmiyor mu?
Döşemeler takılıyor şu an.
Koltuk gitmediği buradan belli, ne sökebiliyor ne ne sokabiliyor. Ha.
Yo, sokuyoruz şu an.
Sökülüyor mu?
Sokuyoruz, sokuyoruz.
Neresi? Gel. Arkadaşlar ufak tefek. Şimdi bir aydır bu araba niye böyle geç oldu diye soruyor herkes. Bakın çok çok aşırı işi vardı bu arabanın. Bakın buraya macun yaptılar. Daha zımparlanacak. Gel. Bir. Helal olsun böyle kaportacıya. Bir ayda gel gel. Gel la. Bir ayda bu yapılmış. İki. Burada patlak vardı. Bu arabayı ben bir kaza yaptım. İki kapı. Ön sol çamurluk. Arka şey stop. Arka neydi? Çamurluk mu arka şey? Komple buranın yarısı yeni yapıldı. Bu arabada taban hariç geçme yeri yok. Bakın üç, dört, beş, altı, yedi yere buralarda eziklik var. Eziklik, eziklik var diye buralarda adamlar macun yapmışlar. Bizim parası da kalmış. Uzadı diye bir arabayı aldım getirdik. Ondan sonra gel. Plakalar da çizdiler. Amına özel plaka yaptırdık, kalın plaka. Bu da ayak basmışlar.
Özel plaka neymiş amına koyayım ya?
Eğmişsiniz oğlum plakayı. Şimdi bu araba şey gidecek, ta Denizli Oto Festivali'ne gidecek. Böyle mi gidecek bu?
La o zamana kadar elli tane plaka basılır. Sen ne konuşup duruyorsun ya?
Aa bir bak bir bak Allah'ın sözü ayak basmışlar buraya. Ezmişler görüyorsun değil mi? Ondan sonra şimdi koltuklar nerede döşemeler? Onları çekek. Buyur. Bunu da yere koymuşlar. Hiç şansımız yok o. Ayrıca bu da döşemelerimiz. Yine B M W E otuz şeyi. Bu arka. Bu da ön. Ön sağ mı? Bakayım.
Kafana düşecek kafana.
Anam. Şimdi sen ne yapıyorsun? Başka ne yapacağız? Kaporta yapıldı, döşemeler yapıldı. Şimdi koltukları ve şeyi söküyoruz mu takıyoruz mu?
Takıyorsun.
Şimdi arkadaşlar koltukları takacağız Allah izin verirse. Sonra iç kapı döşemelerini takacağız. Ondan sonra kaplamamız geldi. Sürpriz göstererek mi?
Yok yok.
Göstereyim göstereyim.
Yok yok.
Yapırken çekmeyeceğiz mi?
Lan yok gösterme. O zaman ne anlamı kaldı anasını?
O zaman şurayı çekme de şu göstereyim şöyle. Şuradan göstereyim. Hangi renk olduğunu gösterme. Belli oluyor mu oradan?
Olmuyor.
Arkadaşlar döşememiz bu.
Kaplamamız.
La dur la.
Açmayın mı? Onu yapınca nasıl yapacağız? O zaman sürpriz olsun arkadaşlar o. Bu kaplamamız geldi on sekiz metre. yirmi beş otuz milyarlık kaplamamız geldi. Altın kaplamamız.
Amına bu ne kaldı işte geriye kalan.
yirmi dört ayar.
Çekemedim ki oğlum. Niye?
yirmi dört ayar.
Çünkü otuz milyar yani yirmi dört lira. Altından daha değerli. on sekiz metresi otuz bin liraymış. Araba beş bin lira. Kaplama otuz bin lira amına. Onu yapacağız. Sonra bizim Hamarat Oto. Suat kardeşim var. Bana kırmızı jant ve on altı ince yanak lastik verecek. Sistemi zaten var. Ondan sonra bu arabayla arkadaşlar ben oto festivalleri, oto fuarlarına gideceğim.
Ali.
Bu arabayla çekiciye koyup gideceğiz çünkü motor kötü.
Geç şu tarafa git.
Haksız mıyım?
Çok doğru.
Bu araba gider mi Denizli'ye?
Sabah içeri tekliyoruz, akşam dışarı tekliyoruz.
Gitmez. Aküyü, e, arabanın elmini ben dedim ki bak aküyü sök, teyip aküyü yiyor dedi bak.
Ali buraya gel buraya.
Bu arabada iki tane bufur. Amfisi, bufuru, on tane hoparlörü var. Aküyü söküyorum. Bu araba benim. Şşş, ben bu arabayı yılda bir kere biniyorum. Altı ayda bir kere biniyorum. Aküyü söküyorum, takıyorum. Altı sonra çat diye alıyorum garajdan. Çıkar mı o garajdan, dik rampadan çıkar mı? Çıkmaz. Anlamıyor ki. Bildiğine gidiyor adam. <laughs> Ha buyur. Benim gitmeyen koltuk ünlü koltuk bu işte. Ne sökülüyor?
Artık gidiyor.
Ya niye gitmiyordu?
Sen ne alakalı?
Bu arabanın bir ayarı bozulunca boyu uzun biri binerse ben öne götüremiyorum. O zaman da ayağım da frene gitmiyor, gidiyorum duvara vuruyorum. <laughs> Koltuk ayarı bozuktu niyeyse. Vidi kırstık la, vidi kır.
La yaptık la yaptık. Teli kopmuş ya.
Kornam niye çalışmıyor benim?
Oradan mı? Çok basıyor kafanı iyice.
Korna. Kornam hiç çalışmıyor zaten.
Ben şurada bir sıkma.
Halının anasını sikmişler. Sıfır halıydı la.
Silinir temizlenir onlar ya. Yasin temizleyecek.
Ha nasıl silinecek ya? Bana, bana o lafı demeyin ya. Her lafı deyin de bana lafı demeyin. Al.
Ya sen evde fayanslar nasıl siliyor? İlaçla siliyor değil mi? Onun da bir ilacı var. Allah Allah.
Bu araba İstanbul'dan geldi, ben binme, binmedim hiç. Sıfır araba, her yeri sıfırdı. Ön farı, arka stopu, halısı. Fuara gidecek bu araba. Kardeş böyle giderim Allah'ın seversen. Şuna bir çek, la bir çek, la bir çek. Şu araba fuara gider mi la şu halı? Allah.
Lan arkadaşım sen araban bitti hiç baktın mı?
He?
Araban bitti mi?
Bitmedi.
Ee?
Motor. Ah buyur. Cam da kapanmıyor. Tam kapanmıyor. Buyur. Biz buraya şey aldık, güneşlik aldık. Niye aldıydık? Cam tam kapanmıyor diye. Yağmur suyu geliyor ya.
Yasin onları kırdı kırdı attı.
Yemin et. Allah'ını seversen.
Gerdir şurayı.
Ne yapıyor? Şuradan çekeyim ben şunu. Başka ne yapılacak şimdi bu arabaya?
Kuaförün yapılacak. Kuaför yapılacak. Ondan sonra en sonunda kaplama. Gerdir be Ali. Hiç şey gibisin Ali la. Ana. Can bir düz tornavida ver.
Can hayattan bezmişsin. Cana iş buyuruyor. Lastikler de kabak.
Düz tornavida istiyorlar Can.
Ekleme yaparsın ya.
Arkadaşlar bufurlarımız var.
Sana şöyle.
Koku var. Bok gibi kokuyor. Hiç koku yok amına koyayım.
Tamam.
Bunlar ne?
Dur bir dakika.
Arkadaşlar benim Allah'ın izniyle bu o araba çıkarsa otobüsü de buraya getireceğim. Birkaç ay da o yatar herhalde burada. <laughs> Otobüsle geçeceğim. Kap, şey, file, Benekli Ayhan falan yazacağız. Koşturdum yazacağız. Ankaragücü yazacağız otobüse. Yasin ona yazı yazacak. Makineden çıkaracak. Şu kılıflardan mı veririz? E, şu kılıflardan mı alsaydım? Bu kılıfları size çekeyim arkadaşlar. Bu bana yaptığı kılıf. B M W E otuzun kılıfını yapmış bana. Bir de şu kılıflar var arkadaşlar. Şunlardan mı değişsek mi acaba? Ama kapı döşemeleri yapıldı. Olmaz herhalde. Şunlar neymiş? Bu da böyle bir şey. Deri. Ben olsam şunlardan alırdım. Aa şu siyah da güzelmiş. Kadife. Kadife arkadaşlar bu da güzelmiş. Şu da deri. Başka ne var? Sarıyı beğenmedim. Mavi var. Kırmızı var. Mavi var. Yine şöyle bir kırmızı var. Çeşit çok. Şöyle çekeyim. Çeşit çok da bana B M W diye ondan yapmış. B M W görünümü yapmış. Şundan da takalım. Şunu alayım, şundan da takayım. Şu ne? Ön tarafı da şundan koyak. Şunlardan da koy. Şahin oluyor mu lan şunlardan? Sorayım şu ön tarafa şundan oluyor mu diye. Ön tarafa Şahin'e şundan oluyor mu Yasin? Şu ne?
Onun aynı bu şekildesini de yaptırdım. Dikimde.
Öne.
He.
Şuraya.
He göğsü.
Ha, bu, bu hazır mı bu?
O hazır.
Fiyat diyor ama bu.
O Doblo'ya göre lan.
Taktı mı? Döşemeler böyle oluyor.
Bu niye leke oldu? Korna çalışmıyor, döşemeli. Bunu kim kırmış? Bak. Bunun yerine bu mu takılacak diyor. Ne diyor? Anlamadım ki ben ceplik. Ceplik bu mu oluyor? Allah Allah. Arkadaşlar bu da takılmadı. Böyle oluyor işte. Takıyor Yasin, vida arıyor. Koltuklar gitmiyor benim. Böyle olacak. Arkalar takılacak. Arkalar vidalamayacak. Sen şimdi ceplik bu mu diyorsun?
Aynen.
Allah Allah. Ben de diyorum niye kırıldı diyorum. Onu tak. Zaten öbürü zaten geçmeli. Kaç vida tutuyor ki?
Dört.
Dört mü?
Hmm. Bunların hepsi sökülecek merak
Sökülecek bunlar tabii canım. Filmler yeni herhalde. Filmler içerleme. Nerede yap?
etme.
Abi çekmiyor elini.
Eski vidalar ne oldu Yasin?
Eskilere gerek duymadım eski olduğu için. Yeni her zaman
Uyuyor mu kaç işte? sekiz mi on mu diyor.
uyuyor işte, uyumasa nasıl sıkacağız?
Aldı mı Ali? Şunlara bir poşetle yağ olacak şimdi. Bunlar gelip biniyorlar.
Kapatacağım şimdi streçle.
Hemen.
Adam kafaya kaldırıyor, kafayı yiyeceğim.
Herkes eli yağlı kardeş. Her gelen bir oturuyor bir yağlıyor. Sıfır bir arabamız olsun dedik. Her yeri yağlı oldu. Eline götüne sağlık. <laughs> Temiz oldu. Her gelen bir oturuyor. Her gelen bir yerini sürtüyor.
Poşetli zaten streçleyeceğim ben bunu, artık öyle bineceğim buna.
Ya içine de altına bizim tırcılar gibi ayakkabımızı çıkaracağız mı?
He. He?
İçine.
Öyle tabi. <laughs>
Mesela öyle ayakkabıyla üst başına binmek yasak.
Bir de basamak yap ya, ayakkabıyla basamak koysun.
Kamyoncu.
Bu arabaya yapılan işleri biriktirsek şimdi bir neydi? İlea mı? İlea mı? <laughs> Neydi sen araba?
İne.
İnea mı? Bunun arabası neydi? Fiat İlea mı? İnea mı?
İne.
Fiat İnea alırdık. Yol öbürü var ya lan. Egea, Egea.
Ege.
Bir Egea parası yedi bu araba. Ucuz ama çok zahmetli ya. Her şeyi kırıyor. Ellediğin yer kırılıyor bak. Buraya elledim, buraya kırıldı. Cepli elliyorsun, ceplik kırılıyor. Kapı kolunu elliyorsun, kapı kolu kırılıyor amına koyayım.
İşte hepsi yenileniyor.
Yenileniyor. İnşallah kırmazlar.
Kırılsın. Daha iyi işte.
Bir motoruna B M W motoru yaptırsak.
Ona da el atayım işte.
Tavanı ne yapacağız ya?
Ha? Son için abi.
Gidiyor mu?
Bez mi?
Arkaya nasıl takacağız?
Şimdi
Evet, genel.
yapıyoruz.
Nereye dersen yapıyoruz abi.
Yapıyoruz baba, sıkıntı yok. Ali. Şuradan bir ittir gel. Telefonu ver bakayım oradan. Az daha ittireceğim burayı. İttir.
Ver tutuyu, ben tutayım telefonu şimdi ver.
Bana doğru mu gelecek?
Hmm. Az şuradaki vidayı gevşet.
Nerede şimdi?
Oradaki vidayı az gevşet.
Onu nasıl görsün ki koltuk önde ya.
Geri alsın. Bindi at, bindi.
Koltuktaki taban gelecek, taban.
Heh. Az gevşet orayı.
Abi bir de Clio dördün önleri midirenç kaç santim oluyor?
on altı santim.
on altı santim.
Aynen.
Girer mi?
Al onu. Heh.
Kutu basın falan var da. Önlere midirenç.
Yaparız kardeşim, sıkıntı yok.
Alt tabandan itebilir mi Ali?
Nereye?
Yok yok.
Alttaki yani kızakları bu yana itmek lazım da.
Yok yok.
Oluyor mu?
Oldu.
Pazarlık yapmak istiyorum.
Şunu sıktı mı?
Abicim sağ. Yok daha hepsini komple sıkacağım. En son.
Bu deli mi? Benim ne işim var, benim ne öreceğiniz amına koyayım.
Aha sesin duy. Çataldan tanıdım.
Ben de burada yaptırıyorum.
Sesten de çataldan tanıdım abi.
Arkadaşlar oldu koltuklar. Bakın her şey sıfır. Naylonu şu şeyi. Bakın soğuktan koruyan şeyi elyafı.
Aleykümselam.
Buyur.
İnce giymiş teni belli diyor ha.
Kaplama.